Merhaba arkadaşlar. Şu an e, akşam saatleri, saat sanırım sekizi geçti mi Naviz? Çok güzel yağmur yağdı.
Ya bilmiyorum.
Biz balkonu büyütüyoruz. Balkonda çalıştık. E, yağmur yağdı. Şu akşam saatlerinde artık çekeyim dedim. Çünkü uzun süredir e, video çekmedim. E, arkadaşlar bu Melisa'yı ben saksısını değiştireceğim. Bu toprak buna yetersiz geliyor. E, bu Melisa'yı Salihli'de bir arkadaşımıza ben söz vermiştim. Size Melisa dikeyim diye Hamide arkadaşıma. Ama unuttum onu. Hani çok kişiye söz veriyorum, aklıma gelenlere veriyorum. Onu unutmuşum. Çok e, yıllar sonra aklıma geldi. Dutlar tepeden dökülüyor. <laughs> Sonra aklıma geldi. E, dedim ben bunu ayırayım. Hamide arkadaşıma ben bunu ayırayım. Bir tane de Deniz arkadaşımızın var. E, Almanya'da yaşıyoruz. Kendisi Deniz Coşkun arkadaşımızın. E, onunki çok güzel. Şu anda her tarafı şey çiçekli. Çok güzel. Naviz, onu bana verebilir misin?
Hangisini?
Şu Melisa'yı. E, dutlar çok dökülüyor. Dutları topladım. Dibinde gübre olsun diyerekten dibine koydum. E, şey bunlar e, buraya üzerlerine dökülüyor. Oradan her yer dut çıkıyor. Hani bu sene
Bu mis gibi kokuyor akşam saatleri yaklaştığı için.
Oo, Denizciğim bu seninki bak. Maşallah ne kadar güzel. Her tarafı tomurcuk oldu. Deniz Coşkun arkadaşımızın bu. Bu da Hamid arkadaşımızın. Onu saksısını değiştireceğim. Deniz'inki şimdilik yetecek. Eğer götürebil... O kadar güzel kokuyor ki şu anda. O kadar güzel. Bu da akşam saatlerinde açtığı için arkadaşlar. Dibine dut koydum. Gübre olsun diyerekten. Yağmurla beraber çok fazla dut döküldü. Ee, birazını saksıya topladım. Üzerine domates dikeceğim. İşte böyle arkadaşlar, bu dutlar şöyle saksıların etraflarına düşüyor buralarda. Her taraftan dut çıkıyor. O dutları biz hatta bir video yapmıştık. Dağlara dut ekmeye gittik falan diyerekten. Ee, çok fazla olunca şimdi bu gübre olarak kalacak inşallah. Bu toprak yine arkadaşlar hazır toprak. Ee, koyun gübresi var. Bahçe şey toprağı var. Zeynep komşumun oğlu Alaaddin evlerinin önünde park yeri, oraya kırk kamyon falan şey yapmış, toprak atmış. O toprak iyice böyle yağmurla, sıcakla, soğukla iyice pişti. Ee, oradan ben çiçekler için getiriyorum. Hayvan gübresi kullandım. Ee, bir de hazır toprak getirmiştim arkadaşlar. Hepsini bahçe toprağı, işte bu toprak e, şey oluyor. Temel kazmak için e, Alaaddin şey yapmışlar. Kazdıkları zaman Alaaddin kepçede çalışıyordu. Buraya boş yere atmış.
O toprak iyice pişti. Çok güzel oldu. Çok verimli olur diyerekten. Bu çıkar herhalde. Bir de yanında aslan ağzı olmuş. Şu mevsim şey olmaz deniyor ama çıkar bence. Hiçbir zarar olmaz. Çıkarır mısın Özbey? Ee, bir de maydanoz ekeceğim arkadaşlar. Maydanozlarım çok seyrek çıktı. Maydanozlarım çok seyrek çıktı. Ee, şey aldım, viyol. Onu ayrıca biraz sonra yeniden bir çekim yapayım. E, viyolları ektim, ektim, ekeceğim. Onları çıktıktan sonra e, seyrek yerlere koy bakalım. Şu şeyi de alayım yanına. Dur fazla dokunmayalım abi. Şu mevsim şey yapmayalım. Dur dur dokunma sen fazla. Ya şu an Haziran ayı, dokunma sen boy be. Sadece şu şeyi alalım.
Nane mi?
Ee, şey aslan ağzı. Aslan ağzı.
Bu da kilitlemiş.
Evet, kilitlemiş. Tamam. Ee, Melisa eğer e, gübre falan verirsek arkadaşlar, ben genelde tavuk gübresi falan kullanıyorum ya. E, gübre verdiğimiz zaman çok güzel besleniyor. Yaz boyunca bize çok güzel çiçekler veriyor. İşte Denizciğimin şeyi. Bu daha önce açtı geçti. Melisa yine ısladım ben. Aslında şu anda unuttum getirmeyi arkadaşlar. Melisa'yı ben daha öncelerden Şubat Mart aylarında ıslıyordum. Bu sene unuttum onu. Zamanım olmadı ya da e, bu Haziran ayının başlarında sanırım on on beş gün kadar oldu. Ben e, Melisa'yı ısladım.
Isladım deme. Köklendirmek için suya bıraktım de.
<laughs> İşte suya koydum yani. Suya, e, suya koydum.
Isladım diyorsun.
Ben acaba e, köklenir mi derken arkadaşlar e, her tarafından sanırım köklenecekler. Her tarafından böyle bembeyaz şeyler olmuş. Hani köklenecek herhalde. Bu da bir deneyim olacak bana. Haziran ayında bile sanırım Melisa köklendirilebilecek. Yaşadıkça her zaman öğreniyoruz arkadaşlar. Hava almaması için köklerini iyice bir köklerini iyice sıkıştırıyorum ya. Bu artık kendine geldiği zaman çok güzel, çok büyük şey olur.
Her tarafımız kedi arkadaşlar. Kediler e, yavruları oldu kedilerin. Navis şey de getirmiş yavrusunu. Evin önünde gördüm az önce. Çok güzel onunki de.
O insanı gördüm kaçıyor.
Ha, kaçıyor. <laughs> Beni gördüler, kaçtı hemen.
Kaç tane?
Bir tane gördüm.
Ben de bir tane gördüm.
Bir tane mi acaba onun yavrusu? Çok sayıda kedimiz var. Bahçenin her tarafı kedi arkadaşlar. Bak oraya çıkmış da miyavlayan şey.
Evet sevgili dostlar, bak bunun adını dün bir komşu arkadaşın kızı geldi buraya.
Hale ko Fadime'nin kızı.
Bunun adını Duman koydu.
Fadime'nin kızı Hale bunu Duman koydu, onun ismini. Öbürkü de ona ne koydu?
Buna koymadık ama bu televizyon dizilerinde çocuklara oyuncak olarak çıkan dizi filmlerdeki gibi bak ne tatlılar, ne maşallah, şunlara bak bir. Aman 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 aman. Allah Allah. Şuna bak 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 bak.
Bunlar insandan kaçmıyorlar. Bunlar böyle bizimle peşimizde Naviz balkon için kaynak yaparken altına geliyorlar. Hani ateş düşmesin diyerekten alıyorum ben onu. Biz onu kenara götürüyoruz. Yeniden Naviz'in dibine geliyorlar. Ona bahçede çok alışkınlar.
Gel Duman gel.
Bunu Hale'nin dumanı.
Evet.
<laughs>
Değerli dostlar, az önce ben gösterdiğimde kamerayı başka çeken olmayınca orada çıkmadı. Bak şu anda iki kardeş yan yanalar.
Evet. Bu, bunu artık şey yaptı. Bunu e, sulayacağım, bakacağım. Her tarafından bu arkadaşlar artık böyle dal verir. Dal verir ve çiçek verir. Sahibine bir şekilde Allah'ın izniyle salihliğe bir şekilde onu, onu ulaştırırız inşallah. Allah'ın izniyle. Hmm, Melisa'nın Haziran'da bile arkadaşlar köklenebileceğini şimdi yukarıdan getirmedim ben onu, unuttum getirmeyi. Bardağı ısladım. Yani ısladım, gene ısladım diyorum. Köklenmesi için bar suya bıraktım. Ee, her tarafından beyaz şeyler olmuş. İnşallah köklenecekler. Haziran'da şu anda saksı değişiminde yapıyoruz. O kadar güzel kokusu var ki arkadaşlar. Hepiniz evinizde, balkonunuzda birer melisa bulundurun. İnsana o kadar güzel, e, hoş kokular veriyor ki. <laughs> Şunun güzeli, şuna maymun gibi. <laughs> Ay. Bunlar çiçeklerin arasında bahçede akşama kadar böyle dolaşıyorlar. Gayet keyifleri iyi arkadaşlar. Gayet keyifleri iyi. on dakika oldu mu?
Eğer şu anda karar, hava iyice kararmazsa bir de şeyi çekim yapayım. Ee, şey maydanoz ekeceğim. Viyolun şeyini getireyim. Getir, orada doldurmuştum, onu getireyim. Hemen bir de onu çekeyim. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. <laughs> Bunlar böyle geziyorlar tepemizde. <laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Şubat ayında melis şey ektim. Maydanoz ektim. Ya tohumlarından ya da soğuk aldı birazını. Maydanozlarım çok seyrek çıktı. Ee, kız kardeşim geçen yıl bir yere işe gittiği zaman orada maydanoz getirmişler böyle. Ee, sanki biber fidanı, domates fidanı eker gibi, diker gibi. Ee, biz abla dedi bugün maydanoz dikti. A, şaşırdım ya, nasıl yan dedim. İşte ekmişler şeylere dedi. Ee, biz onları iki üç kök, iki üç kök dedi. Onları işte gittikleri yerde dikmişler. Hatta anneme getirmiş. Annemin balkonundaki saksıya ektiler. Annem de kışın bakamamış, kurumuş galiba. Ee, bunun böyle olduğunu şeyde gördüm. Ee, ben araştırırken YouTube'da Hayallerim Yaşıyorum kanalında da gördüm. Böyle ekti, sonra çıkarıp e, seyrek yere diktiler. Ben de şu anda evlerde maydanoz çok kullanıyor. Ben çok kullanıyorum arkadaşlar ve çok şifalı olduğunu da biliyoruz. Onun için hani er veya geç demedim. Bir an önce maydanoz ekeyim dedim. Uzun saksılara biber diktim. Onları mutfak balkonuna almak için. Ee, ve kenarlarına onun maydanoz ektim. Bunları da ekeceğim. Allah'ın izniyle bunlar büyüdüğü zaman götürüp seyrek yerlere maydanozları dikeceğim. O zaman onları da gösteririm inşallah. Şimdi bu şeylere maydanozları ekiyorum arkadaşlar. Ee, top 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 inşallah bunlar çıkacaklar. Onları kaldırıp kaldırıp istediğimiz yere istediğimiz yere ekebiliriz. Bunlar hani yaşadığımız sürece diyorum ya arkadaşlar, hepimiz bir şeyler öğreniyoruz. Ben geçen yıl ilk defa kız kardeşimden e, duydum. Abla dedi hani getirdiler fidelerini maydanozun dedi. E, bir bahçıvan amcaya onlar işe gidiyorlardı. Ektik diktik dedi yani. Maydanoz diktik deyince ben ille şok oldum. Hep biz maydanozu ekeriz. Böyle ekeriz. Ama bu sene benim maydanozlarım çıkmadı. Tohumlar e, kaliteli değildi belki de, bilmiyorum. Çıkmadılar. Ben de şimdi bunları oraya ekip yerleştireceğim. Elim erdiği her yere şimdi de maydanoz atmaya başladım. Domates fideleri ektim saksılara, onlara ekiyorum. Ondan kenarlarına ektim.
E, biberlerin kenarlarına ektim. Bakın şimdi buraları ekiyorum artık. Her yerden çare arıyorum maydanoz için. Çareler tükenmiyor <laughs> arkadaşlar ya. İşte böyle çareler tükenmiyor. Demek ki olabiliyormuş. Akıl akıldan her zaman üstün oluyor. Akıl akıldan üstün. Bizler de yaşadığımız sürece hep öğreniyoruz. Şu kenarlara da tohumum yetecek. Ee, bunu şeyden aldım. Ziraat tohumları satmak için maydanoz tohumu almaya gittiğim zaman sordum. Ee, o dükkanda ziraatçı dedi ki evet bizde var abla dedi. Oradan aldım. Ya aslında ben sonbaharda bile hani maydanozum azsa sonbaharda bile ekiyorum. E, çünkü maydanozu çok kullanıyoruz arkadaşlar. Şuralara e, salata, birçok salatalarda, yemeklerde e, ben maydanozu çok kullanıyorum. Sizler de böyle ekip balkonlarınıza, saksılara da dikebilirsiniz. Direkt saksıya da ekebilirsiniz. Ama böyle yetiştirip istediğiniz yere de arkadaşlar e, kaldırıp dikebilirsiniz. Yaşadıkça bakalım <laughs> daha, daha neler öğreneceğiz. Daha neler öğreneceğiz arkadaşlar. Az önce de şeyin çekimini yaptım. Melisa'yı saksı değiştirdik. Denizciğim, bu Melisa yine senin, inşallah bu yıl götürürsün. Deniz Coşkun arkadaşımız Almanya'da yaşıyor. Abla bana Melisa dikiver dedi. Ama kendisi şu şeyden ötürü, hastalıklardan ötürü gelemedi. İnşallah bu yıl gelir. Çiçeğini alırsın. Küpelileri arkadaşlar, onlarla çalışma yaptım da. Bakın şu dallarına yatırdım küpelileri. Üzerlerine toprak ettim. Hani böyle daha geniş dursunlar diyerekten. Ben küpeli çiçeğini çok seviyorum. Her tarafa mümkün olduğu kadar dikmeye çalışıyorum. İşte buralara astım birçoğunu. Sizler de seyrek olduğu zaman maydanozunuz bu yöntemi kullanarak arkadaşlar e, sıklaştırabilirsiniz yani.
E, maydanozun üzerini çok örtmeyeceğiz. Arkadaşlar bunu çok sık sulamamız gerekiyor. Günde üç dört, ben bunu artık e, koyacağım göz önüne bir yere. üç dört defa, beş defa ne sulayabilirsem. Hatta üzerine kalın bir bez örtüp o ıslak olursa çok daha hızlı çimlendiğini biliyorum. Bunları yaşayarak öğrendik. Maydanozu kendi halinde bırakırsanız o bir ayda falan anca çıkıyor. Ama bunun üzerine bir yere maydanoz ektiniz. Üzerine kalın bir bez koyun. Bezin üzerinden ısladığınız zaman o bezin ıslaklığı, rutubeti onu her an ıslak tuttuğu, nemli tuttuğu için e, şey oluyor. Çok daha hızlı bir şekilde maydanozlar çimleniyor arkadaşlar. Şöyle oluyor artık. Oluyor böyle. Ben e, şeylerde hep bir anılarımı anlatıyordum da bugün aklımda şey yaptım ama şu anda e, şeye geçti. Anlatabilirim de yani. Başka bir şey de anlatayım ben onu. Böyle oldu arkadaşlar. Kesilir herhalde ya. Akşam saatleri de arkadaşlar. Işık nasıl da bilmiyorum da akşam ezanı neredeyse okunmak üzere. Yağmur yağdığı için.
Sol tarafın biraz kapalı. Yüzün tam görünmüyor.
Öyle mi?
Evet.
Bunu ektik arkadaşlar. Su. Şunda su var mı acaba Naz?
Ben getireyim başka yerden.
Bir de can suyunu verelim. Ben bunu bir de üzerine bez koyacağım kalın. Ha, getir onu şey yapıver koyayım. Kapattık mıydı? Üzerine bez örteceğim. Bezle e, çabuk çimlenmesi için arkadaşlar. Daha hızlı çimlenmesi için üzerine kalın bez örteceğiz.
Nereye götürdün yavrularını sen? He? Nereye götürdün? Hani yavruların? Hadi al da gel. Git yavrularını al da gel. Hadi.
Öbür kedi getiriyor, geri götürmüyor acaba yavruyu ya?
Ya o insanlardan kaçıyor.
Saklıyor.
İnsanlardan uzak bir yerde şiiriyor. Hadi git. Git yavrularını al da gel.
Saklıyor. Ama mecburen getirecek artık.
Koş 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 koş. Hadi bak geliyor. Gelin buraya, gelin buraya hadi.
Maydanozumuzu ektik arkadaşlar. İnşallah çıkar. Bunu ben öbür maydanozların arasına ekerken, e, çıkarıp çıkarıp ekerken de inşallah e, gösteririm.
Gel. Hadi gel. Gel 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 gel. Hadi gel.
Size kolaylık olsun diyerekten bunu göstermek istedim ve ektim.
Aman gari çok tatlıymış bu. Gel. Gel hadi gel. Gel. Heh, gel. Aha geliyor bak.
Haziran'da da maydanoz ekilir.
Gel. Gel. Ha.
Her ay ekilir arkadaşlar.
Gel.
Hani geç kaldı demeyin.
Gel gari gel gari gel gari gel gari.
Ee,
Ha gel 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 gel.
Melisa'yı Haziran'ın başında suya koydum, çimlenmeye başladı.
Ha.
Şaşırdım.
Ha.
Hep Şubat, Mart gibilerde ıslatıyordum. İki ayda anca Melisa'lar kökleniyordu.
Gir gir gari gir.
Ee, bu sefer sanırım çok kısa sürede, Haziran ayınca suya ıslan, ıslattım.
Gel.
Sanırım çok kısa sürede köklenecekler.
Ha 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 ha.
E, aklıma gelseydi indirirdim arkadaşlar.
Gel.
Maydanozumuzu da ektik. Akşam saatleri artık. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ben hep söylemeyi unutuyorum. Abone olmayı lütfen.
Evet, kedimizin evi burası. Yavrularını bu kulübede besliyor.
Üzeri örtülü ama kulübenin. Ya,
Tamam, oradan görünüyor daha öfe küçük yavrunun olduğu yer.
şey yağmur girmesin diye üzerleri örtülüyor.
Evet, annesi de bu. Yavru acıktı tabii. Annesi şimdi onu içeriye şey yapıp emzirecek artık. Biz de takviye olarak bunlara mama, süt veriyoruz. Evet, herkese mutlu akşamlar.